Bir keşfinizle dünyayı değiştirebileceğinizi bilseydiniz ne yapardınız? Peki ya bu keşif hayatınızı riske atacak kadar tehlikeliyse? İşte tam da bunu yapan biri var. Marie Curie. Marie Curie bilime olan tutkusuyla fizik ve kimya dünyasında devrim yarattı. Polonyalı bir bilim insanı olarak Paris'e gidip üniversitede eğitim aldı ve burada hayatını değiştiren keşiflere imza attı. Eşi Pierre Curie ile birlikte çalışarak radyoaktiviteyi keşfetti ve polonyum ile radyum elementlerini buldu. Ama başarısı yalnızca laboratuvarlarla sınırlı değildi. Marie Curie Nobel ödülü kazanan ilk kadın oldu. Yetmedi, bu ödülü iki kez kazanan ilk insan oldu. Kadınların bilimde yer almasının zor olduğu bir dönemde tüm engelleri yıkarak yoluna devam etti. Işınların görünmeyen etkisini merak ediyor musunuz? Kendi görünmez enerjiyi açığa çıkaran deneyinizi yapabilirsiniz. Karanlık bir odada fosforlu bir nesneyi el feneriyle birkaç saniye aydınlatın. Sonra ışığı kapatın ve nesnenin nasıl parladığını gözlemleyin. Bu, radyumun yaydığı enerjinin maddeyle nasıl etkileşime geçtiğini anlamanın basit bir yolu. Marie Curie'nin keşifleri dünyayı değiştirdi. Bilim küçük bir merakla başlar. Peki bir sonraki keşfi kim yapacak?